Cengiz mi yaptı onu?
Yapma Ezel. Bu ne ki? O yapmıyor kötülüğü, biz yapıyoruz ona.
Doğru.
Korkmuyor musun hiç? Senin sonunda onun gibi olacak diye. Doğruyu söyle. Bu kız bir gün beni de harcayacak demiyor musun?
Sen? Sen demiyor musun? Bu adam bir gün beni de harcayacak diye.
Her gün. Ne zaman başlıyoruz?
Başladık bile.
Eyşan! Eyşan nerede? Eyşan! Eyşan! Eyşan nerede? Eyşan iyi mi? Bir şey söyleyin. Eyşan! Eyşan!
Tamam. Bitti artık.
Nedir? Otelle ilgili bir şey mi? Konuşsana Ali. Getirdin beni buraya apar topar.
Eyşan, e, bu konuştuklarımızı Cengiz'in duymaması lazım.
Listeye eklerim.
Bu Tefo var ya, e, Tevfik. Hikayesi uzun. E, şimdi bu Tefo, ben bunu işe aldım ama o zaman bilmiyordum. Artık benim adamım o. Yani ben neysem o da o. Yani bizim gizlimiz saklımız yok. Gerçi varmış. Bugün şey...
Ben Ömer'i tanıyorum.
Biliyor. Bir şey istediğinden değil. Bizden o da.
Ne yapıyorsunuz siz ikiniz? Ne oynuyorsun Ali? Neyin peşindesin sen?
Yo, Ali abiyle bir alakası yok.
Bu kadar çirkinleşeceğini hiç tahmin etmezdim.
Ömer'in bir emaneti var bende. Size vermemi istedi.
Ali söyle kessin şunu, hiç komik değil.
Bana her gün size anlattı.
Ben gittim.
Doğru söylüyorum.
İnanmıyorum.
Önce inanmayacaktır.
Montajlı fotoğrafları mı göstereceğim?
Hmm.
Ne diyeceğim? Onu sevdiğinizi söylemediniz hiç.
Yanlış.
Sadece son gün, son gece. Bir kere seni seviyorum dedi bana.
Kim söyledi? Kim söyledi?
Ömer?
İnanmıyorum.
Kasınızda kanca şeklinde bir yara izi var, belli olmuyor.
Dinlemeyecek. O kapıyı açıp kaçmaya çalışacak. Eskiden açılırdı, artık kapalı. Nerede olduğunu sor ona. Daha önce oraya gelip gelmediğini sor.
Buraya daha önce de geldiniz.
Gelmedim.
Ömer'den kaçarken o kapıdan geçmeye çalıştınız. O yara da öyle oldu.
Hayır.
Tuttum onu. Bırak beni dedi. Bırak gideyim dedi.
Ben seni koruyacağım demiş.
Ben o kadar seviyorum ki seni. Ben kötü bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Yapamazsın. Gücün yetmez. Ben seni zannettiğin kadar iyi biri değilim.
Öylesin demiş. Benim gözümden baksan kendine, o zaman anlarsın ne kadar iyi biri olduğunu demiş.
Bırakmam. Bırakmam seni. Kimselere bırakmam seni. Kimden korkuyorsan. Herkesten, her şeyden korurum seni. Öyle çok seviyorum ki Eyşan. Bırakırsam yaşayamam kız seni, anlasana.
Yeter! Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun işte.
Sakın bir kelime daha deme. Sakın bir yalan daha söyleme.
Ne?
Niye biliyor musun? Çünkü inanırım.
Yalan da olsa şimdi siz de Ömer'in dediğine inanın.
Ömer. Ne dedi? Benimle ilgili ne dedi sana?
Ya inanmazsa?
İnanacak.
Sonra? Benimle gelmeniz gerekiyor.
Alim.
İkimiz. Son bir kez Ömer'le konuşmak istemiyor musunuz?
Nereye geldik?
İntikam almaya.
Tam olarak kimden?
Tam olarak şundan. Mesut Süre, otuz dört yaşında, evli, antikacı. Ne kadar mutlular değil mi? Canları.
Nereden biliyorsun Cengiz? Nereden çıkardın adamın bu olduğunu?
Daha tam bilmiyorum ama öğreneceğim.
Nasıl?
Bir şeyi gerçekten öğrenmenin tek yolu var ortak. Kendisi söyleyecek.
Herkes gerçeği aradığını söyler. Herkes gerçeğin onu kurtarmasını bekler. Ama seni özgür bırakan gerçeğin değil, sonunda kavuştuğun yüzüdür sevdiğinin.
Dikkat et.
Sen?
Benim de öğrenmem gereken bir şey var. Ben de oraya gideceğim.
Gerçeği öğrenmek için kimi kendini ortaya atar, kimi de başkasını ateşe atar.
Güzel ev var değil mi?
Ne zamandır takip ettiriyorsun?
Bir başkası hakkında her şeyi bir günde öğrenirsin istersen. İki yaşında bir köpeği var. Herkül. Dört yaşında da bir kızı. Rüzgar. İstediği her şey var bu adamın. Ama sahip olamayacağı tek şeyi istedi. Eyşan'ı.
Ama çaresizce aradığın şey gerçek değil aslında.
Burası mı?
Sen bir kuytuda bırakıp gittiğin kendini arıyorsun aslında.
Burada mı oturuyordu?
Karşınızda. Karşınızda oturuyordu.
Ne yapıyordu?
Yazıyordu.
Bana mı bıraktı?
Size yazdı. Kağıt vermiyorlardı.
Eyşan, ne zaman unuttun beni? Daha benleyken mi unuttun?
Tamam yeter, okuma istemiyorum.
Her şeyi mi unuttun? Benden bana bakarken mi vazgeçtin?
En fenası ne biliyor musun? En fenası buradan çıkacağımı hayal etmem.
Buradan çıkacağım. Sen kapıda beni bekliyor olacaksın. Ağlıyorsun. Ben çok yaşlanmışım. Ama sen aynısın. Ağlıyorsun.
Ben hem ağlama istiyorum. Kıyamıyorum. Hem de daha çok ağla istiyorum. Yetinemiyorum. Ben gidiyorum, sen peşimden geliyorsun.
En fenası ne biliyor musun? Sen bu hayali hak etmiyorsun. Yine de hayal etmeden yaşayamıyorum.
Ben bu kapıdan hiç çıkamayacağım. Ama hayalimde sen bu kapıda beni bekliyorsun. Ve ben o hayali kurmadan kendi içimde duramıyorum.
Ömer, o yüzden sen bu soruyu hiç ama hiç hak etmiyorsun. Ama sormadan duramıyorum.
Hepsi yalan mıydı Eyşan? Beni bir gün bile sevdin mi? Hepsi oyun muydu? Ben buradayken gerçeği söyleyemeyeceğini biliyorum. Ama bak, artık yokum.
Ömer.
Artık beni kandırmana gerek yok Eyşan'ım. Kimse duymayacak seni. O yüzden doğruyu söyle. Başından beri oyun muydu her şey? Yoksa bir ihtimal var mıydı? Senin beni hep sevdiğin, mutlu olduğumuz bir ihtimal. Bir an için bile var mıydı Eyşan'ım?
Vardı. Vardı Ömer.
Her şey oyun değildi. Yemin ederim değildi. Bak kimse yok. Sen de yoksun. O yüzden inan bana ne olur. Yemin ederim bir ihtimal daha vardı.
İşte o ihtimal. Babama sor. Eyşan, nasıl gelemeyeceğim sandım askerden.
Saçmalama.
Nasıl bulamayacağım sandım seni. Ya ne yapardım ben sensiz?
Aysel!
Ne olacak? Daha iyi birini bulurdum.
Daha iyi biri yok. En iyisisin sen.
Aysel!
Buralara mı taşınsak senle ha?
Yok, istemem.
Aysel! Bak ne yaptın bana? İyi bak iyi. Kim var sırada? Söyle, bu mu var sırada? Bırak. Bırak.
Hadi, hadi kardeşim.
Bırak.
Hadi.
Ben, ben biraz şey vereceğim, para vereceğim, olur mu? Sen dur, ben veririm.
Bak dedim sana. En iyisisin sen.
Tanımayacağım mı sandın? Bana bunu yapanı unutur muyum? Unutmam Aysel.
Ben Aysel değilim. Al, al ve git.
Yoksa bu mu? Bu mu sıradaki? Bunu da mı bana benzeteceksin? Dur gitme Aysel. Toparlarım. Zengin olurum yine. Neyin varsa veririm ha? Acı sen o adama. Ne yapacaksan bana yap. Ben daha çok seviyorum seni ondan Aysel.
Benim adım Aysel değil.
Aysel.
Değil.
Aysel. Gitme Aysel. Gitme Aysel. <laughs> Aysel.
Eyşan!
Gitme.
Eyşan! Eyşan!
Bırak! Ömer bırak!
Eyşan ne oldu? Adam mı bir şey yaptı sana, söylesene, ne oldu?
Gitmek istiyorum. Bir şey olmadı. Gitmek istiyorum.
Niye ya? Neden? Delireceğim.
Bırak, gitmek istiyorum.
Eyşan ne oldu? Ben mi bir şey yaptım?
Kötü şeyler olacak. Başımıza kötü şeyler gelecek.
Eyşan hiçbir şey olmayacak bize. Nereye kaçıyorsun söylesene. Bize bir şey olmayacak. Bak ben korurum seni.
Beni değil. Bırak.
Bırak.
Bırakmam. Bırakmam seni. Kimselere bırakmam seni. Kimden korkuyorsan. Herkesten, her şeyden korurum seni. Öyle çok seviyorum ki Eyşan. Bırakırsam yaşayamam kız seni, anlasana.
Ömer asıl.
Yeter. Bırakmayacağım. Ben seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Ben seni hep seveceğim. Bundan mı korkuyorsun? Ben seni hep koruyacağım.
Koruyamazsın. Gelirler. Yine bulurlar.
Kim ama kim?
Ömer ne olur.
Kimse bulamaz seni. Korkma. Bak. Böyle parmaklıklar yaparım pencerelere.
Yetmez.
Saksılar koyarız önüne. Çiçekler koyarız ha. Kimseyi almayız içeri, olmaz mı?
Sardunya'da olsun mu?
Sardunya'da olacak söz.
Dışı da beyaz olsun, olur mu?
Beyaz. Tamam, anlaştık.
Ne yapıyorum ben? Ömer bırak gideyim.
Hayır. Bir köpeğimiz olsun, olmaz mı? Evi korusun ha. Adı ne olsun?
Hamur.
Tamam.
Hamur olsun, tamam mı?
Hamur olsun.
Olmayacak ki bunlar. Gerçek değil ki.
Tabii ki gerçekler. Daha olmadılar ama gerçekler. Küçük sallanan atımız olacak. Küçük. Olacak. Ben yapacağım. Bir çocuğumuz olacak. Oğlan. Bizi o koruyacak. Uğrumuz olacak çünkü.
Ömer.
Hiç kötü bir şey olmayacak. Küçük yatağında sallayacağız onu.
Tepesine oyuncak da koyalım mı?
Hı hı.
Sallananlardan olsun.
Olsun.
Yoruluruz biz, hepsine bakamayız ki.
Yorulunca televizyonun karşısına geçeriz. İki koltuk. Biri senin, biri benim. Karıcığım diyeceğim ben sana. Günün nasıl geçti bugün karıcığım?
İyi. Günüm burada seninle çok güzel geçti. Senin? Senin günün nasıl geçti?